Arkadaşlar üçüncü bölümü kapanmış video. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Başlatmadım.
Benim ölüm var. Olamaz. Benim ölüm gözüküyor. Ama burada yaşıyorum.
Ay.
Evet arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Artık bölümü değiştirdik. Yeter artık dedik.
Aa bak bu daha iyi gibi geldi bana.
Artık bölüm değiştirdik. Ben değiştirdim bölümü.
Ay. Zehirli suda yanıyor muyuz?
Evet. Zehirli su bu. Zehirliyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi. Burada Frankie bizi sattı.
Ya yine zehirli.
Bu köprüyü patlattı. Kendi kaçtı. O yüzden artık bizi sattı. Dombili! Allah, göbeği patladı.
Aa. Ya yeter, sudan çıkamıyorum.
Nisa. Tekme at o zaman ona, zıpla. Onu boş ver, onu boş ver. Geride kaldı o.
Of vallahi yoruldum ha.
Nisa boş ver. Oyunu hiç bilmiyorsun ya. Senin yüzünden öleceğiz birazdan. Bak canımı yiyorsun benim.
Niye ben senin canını yiyorum?
E çünkü canlanıyorsun, benim de canım gidiyor. Sana can veriyorum. Bak senin yüzünden canım minnacık kaldı, öldü. Düzgün oyna şu oyunu ya.
Ay Allah'ım ya. Ay bu ne be?
Dur şunun göbeğini patlatacağım ha.
Beni düştü.
Gel arabanın üstüne. Dikkat et burada. Bak bu oluyor.
Ay. Ay. O ne be?
Noel Baba!
Öldüm.
O zehirliyor yukarıdan ya. Zehir atıyor. Hayır, yere düştüm.
Ay. Ay öldüm. Baştan mı başlanır ya?
Üf, headshot çektim. Dur headshot çekeceğim bak şimdi bunu. Sen headshot çektin.
Ay. Ay.
Double headshot.
Neredeyim ben? Göremiyorum kendimi. Heh.
Ah.
Bu ne ki suya düşüyor?
Minicik canım kaldı.
Durdur. Durdur diyoruz. Bak canımı yedin ya. Öyle öyle canlandın. Benim canım minnacık kaldı. Yoksa benimki ne güzel doluydu. Canım minnacık kaldı ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar bu kadar olsun.
Hmm, çıkamıyorum.
Eğer böyle videolar istiyorsanız görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Begüm'le görüşürüz.
Aslında bir dakika arkadaşlar. Daha bir dakika daha da video çekebiliyormuşuz. O zaman devam edelim.
Ay yanlışlıkla suya atladım ya. Boş yere can kaybediyorum.
Bak şimdi headshot çekeceğim.
Ah.
Bak headshot. Kafası patladı domates gibi.
Bak şu sudan nefret ettim. Ya bombalar patlamaktan dolayı benim artık yukarı çıkamıyorum. Ya yeter be, bırakın lan beni. Of.
Evet arkadaşlar, video bitmek üzere. O zaman böyle videolar daha fazla istiyorsanız like kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olun.
Görüşürüz. Bay bay.